Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery oynuyoruz. Yine ne geliyor? Masum. Abi bu oyunda hep masum gelmesi çok kötü yani. Masumu hiç sevmiyorum. Şöyle gidelim, ilerleyelim. O para. Vap. Vap beşeren now. Masum olarak sadece bir böyle altın deniz toplarını toplayacağım. Kime be, kime be, kim katil, kim katil bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. Nereden bileyim, nereden bileyim, ben bilmiyorum, ben bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Neyse. Hop hop, al, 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 al. Ha, şuna da gel, aldık. 154 tane var. Abi katil yok. Bu arada çok konuşmuyorum. Hep videoda olduğumu unutuyorum. Abi katil. What bey? O katil gelsin buraya. Aa! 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 Sırtım acıyor. Sırtım acıdı. O katil kimdi lan? He bu. Z O up. Seni öldüreceğim. İlk seni öldüreceğim. Oğlum bu da hiç düzgün şerif değil ha. Dudağına bak. Çok kötü. En kötü şerif. Arkadaşlar ben başka bir oyuna geçiyorum. Şimdi başka bir oyuna geç. Arkadaşlar şu an katiller vs şeriflere girdik. Bir dahaki videomuzda yine katiller vs şerifleri çekeceğiz. Bu oyunu iyi oynuyorum. Tıklayalım hadi. Bu arada yeni internet aldık. İnternetimiz var. Kullanmak için sabırsızlanıyorum. Belki başka bir videoda GTA San Andreas çekerim. Ama ben bu oyunu ben daha şey girdiğimi anlamıyorum ki.
Helal lan. Helal lan Yusufi. Biz bunu kolayca yeneriz. Şu özel gücü aktifleştir. O bir. Sen beni mi öldüreceksin? Onla. Beni öldüreceksin. Anca öldürürsün kardeşim. Hop. Uy. La adam bıçak da kesti. Olsa olsa ben de bıçak atardım ha. La nasıl? Şu kızdan intikamını alacağım bak o. Diğeri nerede? Oğlum tüm şeyde eline bıçak mı alıyor? Yes. Neyse hadi. Şu maçı bitirmek istiyorum. Bıçak atacağım ona ben. O çocuğa ben bıçak atacağım. Nerede lan o? Ona ben hop bıçak atarım valla. Kazandık. Ama ben hiçbir şey yapamadım. Gerçekten hiçbir şey yapamadım. Bir dakika. Şunu almak istiyorum. 41. 31 olsa daha iyi la. Neyse. Şimdi kafam karışıyor. Bunu yapayım. Ona karıştı. Dağılıyor. Ona gitti, o da ona. Ne oldu la? Anlamadım. Anlamadım gittiğim ederim. Hop. Lan of. SFC abudu. İkkor 9. Ölmezsin kıza artık yani. Yani artık kıza ölmezsin dostum. Bu artık nerede lan o kız? Orada orada. Uy. Gitsene. O mermisi sıkarken sen o nasıl atak yapacaksın oğlum? Bu kadar mı şey insan göremedim ya? Bir düzgün oynayamıyorsunuz. Öldürdüm.
Adam bıçakla saldırıp duruyor. Oldu. Huu, proluğumu açtım. 2-1. Çevirdik mi lan? Oho, harika öldürüyorum. Abi çok pis saldırdım lan. İkisi de şu an oyundan çıktı. Oğlum işte SFC abudu gücü bu. İşte bu Reymik ayı gücü arkadaşlar. Bu arada istek atarsanız sevinirim. İstek atın ki video çekelim beraber. Oynayalım, eğlenelim. Noah. 1 ve 1 atacak birisini arıyorum da çok mu lan? Neyse. İnterneti çok kötü adamın. Bir dakika. Neyse arkadaşlar, video bu kadar. Hepinize görüşürüz. Bye.